Herkese günaydınlar, gene tünaydınlar diyeyim ve merhabalar sevgili dostlar. Bugün de değinmek istediğim birkaç husus var. Onlarla ilgili kısa video çekip içimi dökeceğim. Birincisi şu, herkesin yaşadığı bir şeydir büyük ihtimalle. Sosyal medyada yaptığınız paylaşımların acaba birisine mesaj mı gider? Ya da işte beni iş arkadaşlarım, iş yerinden kişiler, patronum falan takip de ediyor. Ulan şunu paylaşmasam mı acaba? Ondan sonra ne bileyim işte bunu paylaşırım. Eskiden ne bileyim bir samimi olduğum bir arkadaşım, şimdi samimi değiliz. O algılar mı falan. Bunları düşünmeyin arkadaşlar. İçinizden ne geçiyorsa o sizin özeliniz, mahreminiz. Yani buna tepki verecek insanları zaten hani takip ettirtmeyin ya da etmek zorundaysa da buna katlansın. Katlanamıyorsa zaten takip etmez. <laughs> Onu söyleyeyim. Yani sosyal medya uzmanı gibi düşünmeyin beni. Gerçekten hepimizin kafasından düşündüğü şeyler diye tahmin ediyorum. Ben o yüzden bunu böyle açıklama gereği diyorum. Benim açımdan da mesela bana çok fazla o şekilde söyleyen oluyor. Yani bu şeyde kime gönderme yaptın? İşte bu paylaşımında kimi hedef aldın? Ya da işte ne bileyim kime gitsin istedin? Vallahi emin olun kimse o kadar özel hissetmesin kendini. <laughs> Gerçekten kimseye düşünerek ya da kimseye gitsin diye yapmıyorum paylaşımlarımı. O an içimden ne geçiyorsa, ondan sonra kalbimden ne geçiyorsa onu beni seven, benim sevdiğim kişilerin de görmesini, paylaşmasını istiyorum. Çok aktif kullanıyorsun, çok fazla şey paylaşıyorsun. Yani sana ne? <laughs> Yani bu beni rahat ettiriyor ya da ne bileyim yalnızlığımı paylaşıyorum. Yani sosyal medyanın amacı ne olmalı? Onu bir kuralların bir defterini falan çıkarmaları lazım. Kılavuzu sosyal medya <laughs> kullanma kılavuzu diye. Ondan sonra o zaman şunları paylaşalım, bunları paylaşmayalım. Şunu söyleyelim, bunu söylemeyelim, olur mu? Yani bir ne bileyim işte reklam yapmak adına bir şeyler yapalım falan. Böyle bir şey değil bence. Yani benim düşündüğüm, beni tanıyan ya da ne bileyim yakından tanıyan bilir. E, içini dışıyla beraber yaşayabilen birisiyim. Yani çok ketum değilimdir. İçine kapanık değilimdir çok fazla. Ha, tabii belli konularda. Yoksa Herkes duyguların içinde yaşar bir şekilde. Ondan dolayı arkadaşlar kendinizi zaptırapt altında hissetmeyin. Yani bir özgürlük vardır insanların. Bir özgürlüğü de tabii sınırları var. Tabii ki başkasının özgürlüğünün başladığı yerde biter ama sen kimsenin özgürlüğüne müdahale etmiyorsun ki. Beğenmeyen izlemez, takip etmez, takip bırakır gider. Yani bu senin hayatın ve senin yaşadıkların. O yüzden içinden ne geçiyorsa paylaşmakta özgürsün. Bundan da hani şu alınır mı, buna gider mi? Ondan sonra yemin ederim ben asla böyle bir şey düşünerek yapmıyorum hiçbir paylaşımımı. İçimden ne geçiyorsa onu yapıyorum. Siz de öyle yapın. Tavsiyem budur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.